Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu Hamit Altıntop üyesi Hamit Altıntop'un bu toplantıda elini masaya vurması tabii gündem yarattı. Şimdi o görüntülere bakalım.
Rüzgar Faroe Adaları lehine esiyor ve maç başladı.
Burada bir iddia, benim bu yorumum bu iddiayı kapatır ya.
Öfkelendi, masaya vurdu. Getirdiği hocaya destek verdi.
Ben sorumluyum diyorum, biz hocayla devam ediyoruz.
Türkiye Uluslar Ligi C grubundaki son maçında Faroe Adaları ile karşılaştı. Milliler zayıf rakibine 2-1 yenildi. Skandal mağlubiyet sonrası birçok kişi teknik direktör Stefan Kuntz'u istifaya davet etti. Alman hoca istifa iddialarını yalanladı.
No, we said to.
Maç sonunda Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Hamit Altıntop, TRT Spor canlı yayına konuk oldu. Altıntop, Kuntz'un gönderileceği iddialarına çok sert yanıt verdi.
İstişaremizden sonra diyorum ki ya biz yola devam ediyoruz, biz kararlıyız. Evet. Burada hiçbir soru işareti var mı?
Sinirlerine hakim olamayan Altıntop'un masaya vurması dikkat çekti.
Arkadaşlar yine diyorum ya, gündeme gelir gelmez ya gerçek bu. Başkan ve sorumlu kişi yönetimdir federasyonda. Biz buradayız, hocayla devam ediyoruz diyoruz.
Hamit Altıntop'un üslubu ve canlı yayındaki tavrı büyük tepki çekti. Sosyal medya kullanıcıları Altıntop'u yerden yere vurdu.
Kaldı top Solvi Vatınamar, Davidsen.
TV100'e konuşan gazeteci Fatih Doğan, Hamit Altıntop'un bu tavrının nedenini başarısızlığa bağladı.
Hamit Altıntop da maçtan sonraki masaya vurarak yaptığı açıklamalar, sert yorumlar biraz sanki başarısızlığın izlerini silmek, hedef değiştirmek için kullanılan bir dil olarak görüyorum. Bu şekilde yükselerek ancak çıkan farklı sesleri az duyulur hale getirebilirsiniz. Sorunları ve gerçeği üstünü örtemezsiniz.
Gazeteci Haldun Dolmaç da Hamit Altıntop'a bu sözlerle yüklendi.
Hamit Altıntop'un kurumsal bir kimlik taşırken konuştuğu konuşmalardaki tavrı ve özellikle masaya vurarak bize bir şeyler anlatıyor olması, yani bir kurumsal kimlik taşıyan kişiye yakışmadı. Özellikle kelimeleri seçerken üslup olarak sonu yağ ile biten kelimelerle bize bir şeyler anlatmış olması gerçekten de üzücüydü. Sonrasında masalara vura vura bir şeyleri anlatmak, yani ben sizin kafanıza böyle sokacağım bunları demesi anlamına geldi ki gerçekten çok üzücüydü.
Maç bitti.
Evet, devam edelim. İç Anadolu Havzası'nda kullanımı her geçen yıl daha da artan yeraltı sularının çekilmesi ve toprağın yer altına çökmesi sonucu meydana gelen obrukların sayısı yapılan son araştırmalara göre 2600'ü geçti.
Geçtiğimiz yıl yoğun kar yağışları olmasına rağmen yeraltı suları açısından değerlendirme yapmak gerekirse çok büyük bir artısı olmadığını söyleyebiliriz.
Yeraltı suları çekildi, toprak yer altına çöktü, oluşan obruk sayısı 2600'ü geçti. Konya'nın Vihanbeyli, Yunak, Kulu, Sarayönü, Kadınhanı ilçelerinde obrukların oluşumu her geçen gün artıyor.
Geçtiğimiz yıl sonu itibariyle bütün havzada envantere kayıtlı olan obruklarda 700 civarında 1 metreden daha derin ve 1800 civarında 1 metreden daha sığ olmak üzere 2500'ün üzerinde obruk tespit edilmişti.
Obruk oluşan bölgelerde araştırma yapan AFAD ve Konya Teknik Üniversitesi Obruk Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü işbirliği yaparak obrukların oluşumu ve alınabilecek önlemler hakkında çalışmalar yürütüyor.
Bu bölgedeki çalışmalarda da ilave obruklarımız söz konusu ve bu yıl yine geçen yıllarda saymış olduğumuz bölgelerde de obruklar oluşmaya devam etti.
Yapılan çalışmalar sonucunda ise ortaya şaşırtıcı bir sonuç çıktı. Konya genelinde farklı noktalarda oluşan irili ufaklı obruk sayısı 2600'ü geçti. Obrukların büyük bir çoğunluğunun tarım alanları, yerleşim alanları, enerji yatırım alanları gibi daha çok risk oluşturacak noktalarına doğru ilerlediği raporlandı.
Bizim doğal jeolojik koşullar, yani litolojik faktörleri, hidrojeolojik faktörleri ya da yapısal jeolojik faktörleri değiştirme şansımız olmayacağına göre yapabileceğimiz en önemli etkin önlem yeraltı sularının kullanımının kontrollü olması.